Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher'ın yeni bölümünü oynayacağız.
No one can stop me with these special shoes. If only those stupid birds would disappear. Oh, hush you.
Şimdi arkadaşlar, mutfağa gitmemiz gerekiyor. Mum alacağız. Öğretmen şu an nerede? Aha, burada.
I will make sure you'll never bother me again.
Tamam, şu an gitti. Biz de o zaman şuradan gidelim. Umarım öğretmen gelmez. Öğretmen de aşağıda, ben de aşağıdayım. Nereye gidiyor? Ha, tamam. Ben şu an yukarı çıkıyorum ama benim işimin bir kısmı yukarıda. Yukarıda çıkacağım yani. Heh. Mum nerede? Ah, mum burada arkadaşlar. Füze değil ama mum bu. Görüyorsunuz ki. Şimdi arkadaşlar, her şeyin olduğu yere gidiyoruz. Bir kulübeydi. Her şey vardı orada. Arkadaşlar, bunu buzla yaptığı için ateşle buzu kıracağız. Ben dans ediyor şu an. Ses geliyor. Önce kırmızı döküyoruz. Sonra yeşili. Tamam. Şu an aldık. Tamam. Tam istediğimiz renk oldu arkadaşlar. Şimdi tutkal alacağız. Tutkalımızı alalım. Ben şu an nerede ya? Şu an çok korkuyorum hala. Bakın, umarım yakalamaz beni. Ha, tamam, şu an aşağı iniyor. Heh, burada arkadaşlar. Şimdi Bodrum'a ineceğiz. Şunu alalım. Tamam. Tutkalı aldık. Öğretmen şu an dışarı çıkıyor. Ben de aşağıdan gireyim o zaman. Bakın öğretmen. Evet, aşağı iniyor. Hala şarkı çalıyor arkadaşlar bu arada. Takıldı oyun. Güzel ama bu şarkı. Öğretmen nerede? Dışarıda gözünüyor. Ben kuş yemini alıp gitmeliyim. Yukarıda işim var artık. Aşağıdaki işim bitti. Aşağı sonra kaçacağım aşağı. İşlerimi bitireyim. Şimdi direkt spor odasına gideceğim. Bu arada öğretmen takıldı mı? Aha, buraya geliyor. Aa, buraya geliyor arkadaşlar. Buraya mı geliyor?
Evet tamam. Her şeyin olduğu yerdeymiş. Şu an spor odasına gidiyoruz. Tamam. Bunu sürelim. Şu an neredeydi bu oda ya? Şu karşıdaki odaydı sanırım arkadaşlar. Öğretmen geliyor bahçede yavaş yavaş. Hatta yavaş yavaş değil, biraz hızlı geliyor. Arkadaşlar. Tamam. Kuş yemini evet, dökelim. Tamam. Direkt bahçeye kaçacağım. Hemen go. Go, hemen kaçalım. Arkadaşlar biz görevimizi tamamladık. Bakalım. Öğretmen şu an gidiyor. Bakalım. Hala şarkı çalıyor arkadaşlar. Bakalım bakalım gidiyor arkadaşlar.
Ugh, you stupid bird.
Bakalım, umarım olmuştur arkadaşlar.
Ugh, you stupid bird.
Bakalım. Aa, kar topuna dönüştü arkadaşlar.
My dear.
Arkadaşlar kazandık. Like atıp abone olmayı ve beni izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.